Yeni tribünleri yaptırmak zorundaydık. Çünkü soyunma odaları olmadığı için maçları oynayamayacaktık. Bu sene artık inşallah son senemiz. Tribünleri mecburen yaptırdık. Sağ olsunlar Hatay'dakiler de çok yardımcı oldu. Hatay Spor'un kapanan stadındaki tribünleri söktük, buraya getirdik. Şu anda tamamlıyoruz. Yaklaşık 1000 tane loca ve VIP tribün, protokol tribünü. En altıda gördüğünüz gibi soyunma odalarını federasyonun istediği şekilde yapacağız. 3. Lig maçlarını 5 Temmuz stadında bu sene son olarak oynayacağız. Kamp çok başarılı geçti. Uzun bir kamp yaptık. Uzun bir kamp yapmak zorundaydık. Çünkü yeni bir takım kurduk. Eski takımdan çok fazla futbolcu kalmadı. 7-8 futbolcu kaldı. Onun için uzun ve kondisyona dayalı iyi bir kamp yaptık. Hazırlık maçları geçirdik. Hazırlık maçlarında tek Adana Demirspor'a yenildik. Geri kalan maçlarda hiç yenilmedik. İyi bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Tabii ki bundan sonra artık tek yürek, tek bilek olup İskenderunlarla kenetleşip şampiyon olmamız gerekiyor. Bundan başka düşündüğümüz bir şey yok şu anda.